Selam millet, hepiniz hoş geldiniz gençler. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere yepyeni bir Ark Survival Evolved bölümüne daha karşınızdayım canlar. Arkadaşlar dünkü videonun yorumuna çok güzel şeyler yazmışsınız. İşte Raptor 8, Trike falan demişsiniz. Ve ben arkadaşlar acayip bir metal çağına falan geçtim. Deri çağına geçtim. Onun ama biraz fazla kolay olacak. Ama arkadaşlar sadece ulan karnı var. Size şunu anlatmak istiyorum. Ben iki tane Raptor eğittim. İkisi de öldü arkadaşlar. Biri Trike öldü. Biri de Mega Piranha öldü. Şimdi üçüncüyü eğitmeye çalışacağım. Yani biraz zor olacak büyük ihtimalle. Ama o ikisi de, o Raptor'un ikisi de 3 oka sadece. 3 bayıltıcı oka bayıldı arkadaşlar. Artık bayıltıcı ok da yapabiliyorum, evet. Sadece 3 taneye bayıldılar. Bu yüzden onları eğitmek aşırı kolay oldu. Bir Raptor'um yok mu ya? O ne lan? Abi kaçamıyorum. Arkamda karno var. Öyle bir sıkıntı var şu an. Tam arkamda bak, ensemde hissediyorum nefesine. Biri sazın diyor oyun. Gerçekten mi kanka? Gerçekten mi? Ya Raptor'dan önce sarım ya Trike'ye eğitmem lazım ya da Trike'den önce Raptor'a eğitmem lazım de. Onu da bilmiyorum ama bence şu anlık Raptor daha gerekli. Çünkü gençler yani kendimi savunabileceğim bir şey olmam mesela. Trike ile anca stunlarım. Yani ama Raptor'la direkt kendimi korurum mesela yani. Çok hızlı vuran Raptor'larım vardı benim. Ya bunu mu eğitsem diyordum. <laughs> Da biraz fazla saçma olur. Neyse arkadaşlar. Bizim karnıcık nerede? Bu tepelerde ya karnı oluyor ya Raptor oluyor. Ya da tarizi oluyor. Ya karşı kıyıya geçsem mi hani? Karşı kıyıda ya raptorlar. Ama çok temasa geçmek istemiyorum. Bu arada arkadaşlar bu seriye bayağı bir ilgi geliyor ya. Ben bu kadar beklemiyordum yani. Ama büyük ihtimalle önceden başlasam bu kadar gelmez daha. O Karno'yla savaşıyor Türkiye, yardım mı etsem? Ya da yok ya. Kendi aralarında bir savaş o. Karno alır zaten. O iki tane geldi. Karno kaçıyor. Yo. Hala savaşıyor lan. Aga be.
Az canlı olan yerlerde oluyor raptorlar. Niye? Çünkü hepsini öldürmüş oluyorlar. Ondan mesela bu arada çok canlı var. Ya Peçi bu arada eğiteyim mi arkadaşlar? İyi bir şey mi Peçi? Yoksa Peçi eğiteceğim yani. Şu kafasının taş gibi olanından. Bakın şundan. Ya bu iyiyse söyleyin yorumlarda. Çünkü şu anda sadece tek istediğim şey bir raptor. Aha raptor. Kaç seviye sürüsü var mı? Bunlar çok önemli arkadaşlar. Kaçabilir miyim? Oo, sanırım bunun sürüsü var. Gel bana. Bana gel. Bana gel. Abi. Attım. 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 Ben kolsuzum biraz. Allah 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 Allah. Oh, oh. Hayır, zıplama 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 zıplama. Ya neye odaklanıyor? Raptor'a odaklan oyun. Vur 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 oyun, vur oyun. Vur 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 atomik vur. Abi lütfen bayıl artık. Kaçma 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 kaçma. Benden kaçamazsın, bana kaçamazsın. Hadi. Hızın çok iyi bu arada. Level'da atlatırsam sana verimlilikte çok iyi olursun. Tamam. Tam kayanın yanında bayılması içimi azimle doldurdu. Evet. Artı kaç? Abi artı 0 seviye mi? Seviye 1'sin kanka. Artı 1 al bari. Ama verim güzel arkadaşlar. Verim güzel. Evet. Arkadaşlar bu Raptor'u eğiteceğiz ve bu bölümde bu Raptor'a seviye kastıracağız bayağı. Yapmamı istediğiniz bir şey varsa mesela zaten Trike bir sonraki bölümde bence eğiteceğiz yani. Yapmamı istediğiniz başka şeyler varsa yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Argentavis'i nerede bulurum? Hani yani nerelerde oluyor? Ben buzlu bölgelerde görüyorum. Onun için de yani gerçi deriyle gidebilirim ya. Ya biraz zor yani kuş eğitmem lazım. Kuş da mesela 2 saatte eğitiliyor yani. Öyle bir saçmalık var. Bu nedir abi ya? Şimdi burada Tusosundan tut Mosasaur'una her şey vardır ha. Hatta diyor falan da vardır. Şimdi bu Raptor'un bir de hızını ben bilmiyorumdur. Hızına bakacağım. Hızı benden fazla değildir. Oo, çok kötü.
Çok kötü. Ama sağlığı güzel. Dayanıklılık. Of abi. Abi çok kötü ya. Neyse arkadaşlar, Raptor mu Raptor. Bir tane daha eğitelim.
Tabii efendim.
Bu da savunucumuz olsun hani pasif de olsun da hedefe saldırı alınca bence saldırır yani. Uyan be kardeşim artık be. Adını yok edici 3 yapacağım. İşte bu, işte bu arkadaşlar. Uyandı. Canım Raptor'um be. Üf. Yok ediciye saygıyla. Tamam. Evet arkadaşlar. Yok ediciye saygıyla adında yeni bir Raptor'umuz var bugün. Ve buna sizce ne takacağım? Evet arkadaşlar, bende eğer var dostum. Tamamdır, eğer. İlkel Raptor yeri 1. İşte bu. Hadi bakalım. Abi çok yavaş. Sahiden çok yavaş. Ben buna biraz zor XP kastırım. Vurmazı güzel güzel. İyi. Bu Raptor var. Arkadaşlar bunu eğitsek mi? Öldürsek mi? Öldür lan. Ya da dur. Öldürsem mi? Ya eğitsem mi? Eğit. Ya da bu öldürür ki bizim saygıyla öldürür. Dur. Yavaş yavaş lütfen. Oha, direkt öldürdü. Neyse tamam ya. Abi seviye 8'miş ya. Yavaştan eve doğru da gidelim. Ev bu taraftaymış. Bunu bilmiyordum. Eve doğru gidelim yani yavaştan. Aa, peçi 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 peçi. Ya bunların bir de canı da az arkadaşlar hani. Bilmiyorum. Bence hiçbir işime yaramaz. Aa, senin annen mi geldi kanka? Aa, Raptor. İşte olarak dalma kanka. Yoksa ben sana dalarım. Masum hayvanlar ya. Oha, bana vurdu arada ya. Bana vuruyorsunuz oğlum arada. Ben daha size gelmem. Bana vurdular arada. Neyse biz eve doğru gidelim. Onları boş ver. Ev şuralarda. Arkadaşlar Raptor için şöyle bir yer ayarladım. Ya buradan böyle çıkıyorsunuz. Ve ben daha size evi göstermedim. Evde ne değişik var ne yani. Onu da göstermedim. Şöyle arkadaşlar. Sen hareket etmiyorsun değil mi? Arkadaşlar bir tane ocak yaptım. Burada metal üretiyorum. Ve bir tane demirci yaptım. Burada böyle yani demirle alakalı her şeyi yapabiliyorum arkadaşlar. Ve bir tane de alpçiğimiz var burada. Dodo gördüğünüz üzere. Yani bence gayet güzel bir ev. Ve gayet güzel de uyumam lazım artık. Çünkü yani gittik Raptor'da gittik. Sabah XP kasacağız. Aferin koçuma ya. Seviyede atlamış. Senin neyine vereyim? Hareket hızına mı versem? Hareket hızı iyi ya. Bence fizikseline verelim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ama beni kaldıramıyor bu. Ondan ağırlığa vereceğim.
Artık böyle bir trikeleri olmasa da bir karnolara, yani karnobemislere dalalım. Ben diğer şeyler Raptor'la bayağı trikelere falan dalıyordum. Ama bunun fizikselini çok beğenemedim diyeceğim de. Kaçtı bunun fizikseli ki? 162 bu arada ya. Güzel güzel yine de. Yine de güzel yani. Buna level atlatarak tabi arttıracağız arkadaşlar. Bu arada oyun bayağı kastı. Nedendir anlamadım. Bir şeyler yüklendi herhalde. Ya ben buna saldırırsam ölürüm ya. Olmaz mı? O ne lan? Hadi o da olmuş. Maymun sandım. Bu oyunda maymun da var. Ha bir tane daha tersi la. Peçilere saldırsam ama bunlar çift. Yani enerjim çok yok ama deneyeceğim. Sen kime aşıksın? Oğlum senin çiftin gelmiyor ha. <laughs> Hepsini aynı anda vuruyorum la bunların. Lan bir git be abi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Raptorumu sinirlendiriyorlar. Güzel arkadaşlar. Bu bölümde dediğiniz hayvanlardan birini de eğittik. Raptor'u. Ya ben kayıt dışını da sayarsak 3 kere eğittim toplam ama dediklerinizden eğittik arkadaşlar. Ya sonraki bölümde yani eğitebiliriz yani bence Türkiye'yi ya. Eğitiriz ya, ne olacak? Gel lan buraya. Keçiş. Buna vurunca gelen ses çok garip ya bu keçiye. Bilmiyorum yani, bana garip geliyor. Şöyle hocam. Bayağı da et kasıyor arkadaşlar raptorlar ya. O özelliklerini seviyorum da bir git be abi. Aa, Raptor vs ne? Karışırım ama Raptor'a dalmam. Karışırım ama Raptor'a dalmam. Raptor'a sonra dalalım. Raptor'a eğitmem de. Çünkü bu çok güçlü bir şey arkadaşlar. Bunu yememiz lazım. Hadi lan Raptor. Ya aga be. Ben öldürürüm ki bunu. Oha, arkasına vuruyor deli manyak. Ne oldu lan? Sen hangi Raptor'ı, kimin akrabasını öldürüyorsun lan? Güzel. Çantasına bakalım ne var? Ne var hocam? Bra. Tamam, bra. Sadece bra. Bu bölüm bu arada diğerlerinden daha kısa olacak. Şu anda bile yani 20 dakika. Ben bunu kese kese 10 dakikaya falan taşıdım. Altta Oviraptor var. Ya baya baya kasacağız arkadaşlar biz bunlarla da. Biz şu anda tahmin ettiğim yerde miyiz? Aynen öyle, tamam. Ev şu taraflarda. O zaman o taraflara yavaştan gidelim. Ya evimizin zıt köşesine. Orada eğer Spino varsa, çünkü tam şu nerenin lan? Tam şuranın arkasında var arkadaşlar. Eğer varsa o gideceğim yerde Biraz sıkıntı çıkaracak bize. Öyle bir olay. Bu arada oha, lezzetli et nereden geldi? Ya arkadaşlar bir de daha yeni oyunu kaydettim. Geri girdim. Çünkü oyunun sesinde bug oldu. Şöyle bir algı oluşmasın. Diğer videoyla alakalı çok güçlendim ve Spino resmi. Siz burada Spino ettiğimi sanabilirsiniz. Ama hayır ya, orada anlatmaya çalıştığım şey Spino'nun canını çok az bıraktım. Yani neredeyse öldürdüğüm anlamına geliyor yani. O da yanlış anlamayın. Çünkü ya bayağı bir linç geleceğini sandım. Ama sağ oldu ki, yani sağ olun ki ya çok anlayışlı oldunuz yani. O anladınız o olaycıyı. Neyse arkadaşlar baya baya biz buna level atlatıyoruz yani. Bu arada yine bu oyunun sesi yok ki. Arkadaşlar Alp de geldi. Baksana yeni Raptor'a gittim. Nasıl?
İyi iyi.
Ama biraz fazla yavaş ya. Böyle bir sıkıntı var. Yine de iyi iyi. Şimdi. Aa, Spino. Allah kahretmesin. Arkadaşlar bu arada haritadaki şu kırmızı yer ne derseniz burası arkadaşlar. Ben buraya bir kez geldim. Zaten benim eve çok yakın biliyorsunuz. Ve bir tane dungeon anahtarı var. O dungeon'a da 40. level'da giriliyormuş. What? Bu ne lan? Ben bunu mu öldürdüm? Aa. Nasıl alamadık la? Bu arada burada bir yerde Spino var. O biraz sıkıntı olacak ha. Tamam. Sen neyine vereyim? Fiziksel hasarına vereyim. Oh hadi bakayım. Ne güzel la. Uy, tamam. Bir kere de atladı. Maşops gel bakayım. Bu nasıl kalsın Maşops mu ya? Aha şurada. Oha o nasıl yumurta ya? Neyse arkadaşlar o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim yani. Gördüğünüz üzere direklerinizden birini daha yaptım. Raptor'a eğittim. Bir sonraki bölümde bunu büyük ihtimalle 10 level falan göreceğiniz. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.